Doğum öncesi sekiz haftalık iznin bir bölümü doğum sonrasına aktarılabilir mi? Doğum süreci kırk hafta olarak hesaplanır. Normal şartlar altında doğum izni otuz ikinci haftadan itibaren başlar. Doktor onay verdiğinde, yani rapor verildiğinde doğumdan önce kullanılan sekiz haftalık iznin süresi üç haftaya kadar düşebilir. otuz yedinci haftaya kadar çalışma devam edebilir. Doğum öncesi üç, doğum sonrası on üç olmak üzere on altı hafta doğum izni kullanılabilir. Ve on altı haftayı tamamlayacak şekilde doğumdan sonra da kullanılabilir. Özetle doktor raporu varsa otuz iki ve otuz yedinci haftalar arasında beş hafta çalışılmasında sakınca yoktur. Doğuma üç hafta kala kadın işçi doğum iznine ayrılmalıdır.